Ee, bugün belli başlı gelişmeler oldu aslında. Sadece Türkiye gündemi için değil, e, dünyada da çok farklı gelişmeler oluyor. Özellikle Orta Doğu bölgesinde hem e, İsrail-Lübnan hattında dün bir ateşkes açıklandı. Yine Lübnan ve İsrail arasında olan e, ateşkesin Gazze'de de olabileceği açıklandı. E, fakat bugün biz size başka bir konudan e, haber vermek istiyoruz. Şimdi Suriye ve e, hem Suriye'nin içinde hem de İsrail arasında bir dönemde gerginlikler var. Buna hepimiz e, vakıfız. Fakat dün beklenen, özellikle bu sabah saatlerinde beklenen hareket e, çok da beklenen bir hareket değildi. Suriyeli muhalifler e, bugün itibariyle Halep'e girdi. İdlib merkezli Suriyeli muhalifler Halep'e girdi. Halep'in batısından ve kuzeybatısından e, muhaliflerin giriş yaptı ve dokuz yerleşim birimini de ele geçirdiği söylendi Halep'te. Sonrasında ise zaten e, vakıfsınızdır belki, hem sosyal medya e, üzerinden, sosyal medya mecralarından hem de yine bölgedeki yerel haber ajanslarından, yerel gazetelerden açıklandığına göre gerçekten de muhalifler Halep'in batısından ve kuzeybatısından bölgeye girmişler. Peki neden? Şimdi birazdan ele geçirdikleri yerleşim yerlerini de sayacağım. Önce sebebine gidelim. Şimdi geçtiğimiz günlerde Esad yönetimi İdlib'de sivillerin bulunduğu bölgelere e, havadan bombardıman bulunmuştu. Yine İranlı, e, İran destekli ve e, Rus destekli birliklerin e, bölgeye operasyonu olmuştu. Bununla beraber yetmiş bin sivil yerinden edilmişti. yetmiş bin sivil e, İdlib'de ve yine İdlib çevresinde zor zamanlar, zor süreçler yaşamıştı ve bundan sonra da Suriyeli muhalifler e, bu harekat kararını aldıklarını açıkladılar. Ne oldu peki? Suriyeli muhalifler İdlib merkezli bir e, operasyonla diyelim Halep'in batısından ve kuzeybatısından bölgeye saldırılar başlattılar, sızmalar başlattılar. Hangi bölgeleri ele geçirdiler? Şimdi onları teker teker sayacağım sizlere. Halep ve çevresinde dokuz yerleşim birimini ele geçirmişlerdi. Bunlar Şeyh Akil, Bala, Hirdirkil, Kaptan El Cebel, Sellum, Camiatul Mari, Kasimiye, Kafır Bissin ve Havvar. Yine bölgeden gelişmeler gelmeye devam ediyor Halep'ten. Ee, Esad desteklerini, yani Esad, Esad'ın ordusu ve yine İranlı Şiilerin, milislerin ve e, Rus destekli milislerin de bölgeden kaçtıkları söyleniyor. Yani ağır bir ateş gücüyle muhaliflerin anlık baskını muhtemelen, çünkü bunun e, öncesi sonrası yoktu. Açıkçası biz de e, ne bir haber ajansı ne de bölgedeki kaynaklardan böyle bir duyum almadık. Muhaliflerin açıkçası böyle bir planı var mıydı yok muydu? Bununla ilgili hiçbir sinyal yoktu. Muhaliflerin adeta buna baskın denilebilir, bu baskın harekat denilebilir buna. Bu sebeple aslında mevzilerdeki Esad güçleri de buna hazırlıksız yakalanmış olacaklar ki ani bir geri çekilmeye uğradılar ve muhalifler aslında çok kısa bir sürede hemen daha bugün içerisinde daha sabah saatlerinde üç yerleşim yeri ele geçirmişken akşam saatleri, yani şu anda Türkiye saatte saat on altı kırk iki, şu saatlerde Halep'in batısında ve kuzeybatısında dokuz yerleşim yerini ele geçirdiler. Sonrasında ne olabilir? Halep'in merkezine doğru hareket edebilirler. Ee, sivillerin kaybettikleri yerlere, o yetmiş bin sivil dediğimiz gibi yer değiştirmişti Esad saldırılarından sonra. yetmiş bin sivil tekrar eski yerlerine dönebilir. Muhalifler Halep'in batısı ve kuzeybatısında bir savunma hattı oluşturabilir. Veyahut yine e, Esad ordusunun, yani Suriye ordusunun ve e, Rus ve İran güçlerinin bölgeye, Halep'in batısına ve kuzey, kuzeybatısına bir hava saldırısı olabilir veya bölgeye destekler gidebilir. Şimdi bizim için de çok önemli çünkü e, hem İdlib'de hem de Afrin'de çok yakın bir bölgede geçiyor bu durum ve orada da yine bildiğiniz üzere Türk güçleri var. Türk ordusunun unsurları bulunuyor. Özellikle Afrin'e yakın bölgelerde. E, Halep'in de zaten biraz nasıl tarifim, haritayla tarif etmem gerekirse Hatay'ın doğusunda kalan bir nokta. Biraz doğu ve güneydoğusunda kalan bir nokta Halep. Çok da yakın aslında Hatay'a. E, bu sebeple buradaki çatışmalar, yani muhaliflerin ilerleyişi sonrasında belki de bölgeye yine Türk askeri doldurabilir. E, fakat tabii bununla ilgili bir e, açıklama yok. Resmi mercilerden bir açıklama yok. Fakat tekrar özet geçmemiz gerekirse sabah saatlerinde başlayan muhaliflerin saldırıları hala devam ediyor ve Halep'te, e, Halep'in batısında ve kuzeybatısında dokuz yerleşim yerini ele geçirdiler. Az önce saydım, yayınımıza yeni katılan insanlar için de, e, abonelerimiz için de tekrar bir üzerinden geçeyim. Şeyh Akil, Bala, Hirdirkil, Kaptan El Cebel, Sellum, Camiatul Mari, Kasimiye, Kafır Bisim ve Havvar rejim güçlerinde yine ağır kayıplar vererek cephe, e, cephe hatlarından kaçtıkları e, ifade edildi. Yorumlarınızı da görüyorum. E, muhalif gruplarının Tahriru Şam Heyeti, H T Ş diye geçiyorlar. E, Fethül Mubin Operasyon Odası tarafından başlatıldığı ve Halep kırsalında sabah dedik fakat sabah saatlerinde yerleşim yerlerini ele geçirmeye başladılar. Dün gece saatlerinde başlamış. Dün gece saatlerinde başlayan bu operasyon sonrasında sabah saatlerinde belli başlı yerleşim yerlerinin ele geçirilmesiyle hız kazanmış anladığımız kadarıyla ve yine az önce de ifade ettiğim gibi Esad güçleri böyle bir saldırıyı beklemedikleri için bu ani saldırı karşısında onlar da doğal olarak ani bir geri çekilmeyle ee, karşılık verdiler. Aslında karşılık veremedikleri için ani bir geri çekilme yaşadılar ve muhalifler böylelikle daha yirmi dört saatte olmadan dokuz yerleşim birimini ele geçirmiş oldu. Şimdi muhalifler Halep'in merkezine ilerlerler mi? Esad nasıl bir önlem alır? Veya muhaliflerin bu bölgedeki asıl planı ne? Halep'i de yine kendi bölgelerine katabilirler mi? Esad Halep'ten vazgeçer mi? Şimdi iki bin on bir yılından beri bildiğiniz üzere Suriye'de iç savaş devam ediyor ve Esad'ın ve Rusya'nın yine e, İran'ın da Halep'ten vazgeçemediğini gördük. Şimdi Halep'in içerisinden bir M beş karayolu geçiyor ve bu M beş karayolu e, ülkenin adeta bir atar damarı diyebiliriz. Çok stratejik bir e, nokta olarak ifade edebiliriz M beş karayolunu. Şimdi buradan geçen karayolu Halep'ten geçiyor. Muhaliflerin burada e, kontrolü ele geçirmesi Esad için tamamen negatif bir durum. E, buna izin vermeyeceklerdir. Bölgede yüksek çaplı bir çatışma yaşanır mı? Evet, yaşanır. Eğer muhalifler bulundukları yerlerden çekilmezlerse veya kalıcı olup ileri gitmek isterlerse, daha da Halep'in içlerine doğru, merkezine doğru gitmek isterlerse Esad'ın, Rusya'nın ve e, İran'ın bölgeye güç sevk etmesiyle burada çok daha yüksek çaplı çatışmalar izleyebiliriz. E, bu sebeple durum kritik. E, muhaliflerdense dediğimiz gibi bir açıklama hala e, gelmedi. Yani evet, biz Halep'e girdiklerini biliyoruz ama bundan sonrasında ne, ne yapacaklarıyla ilgili bir paylaşım, bir açıklama gelmedi. Bununla ilgili de yine gelişmeler olursa sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şu anda telefondan da tahmin ettiğiniz gibi bir canlı yayın gerçekleştiriyoruz efendim. <clears throat> Hem Esad destekli ordu güçlerini hem de İran destekli Şii milisleri e, bölgeden iterek Halep'in batısı ve kuzeybatısında etkin oldular. Şimdi bölge Orta Doğu gerçekten birçok gelişmeye gebe. Bunu zaten hepimiz az çok tahmin edebiliyoruz. Daha dün e, İsrail ve Lübnan arasında bir ateşkes anlaşması imzalandı. E, sonrasında İran ve Suriye arasındaki bir e, yine belli başlı bölgelerde işbirliği yıllardır var. Yine Amerika'nın Suriye'den çekilip çekilmeyeceğine dair dedikodular dolanıyordu. Aynı zamanda Amerika çekilirse Rusya'nın bölgedeki varlığı nasıl şekillenecek Suriye'de veya Türkiye'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölgedeki varlığı nasıl şekillenecek? Bununla ilgili e, hala bir muallak vardı. Yine Türkiye'nin Irak'la anlaşmış olduğu noktalar, e, Kalkınma Yolu projesi ve Türkiye'nin Irak'ta ortak bir projeyle P K K'yı bölgeden def etme projesi. Bu ve bunun gibi gelişmeler devam ederken muhaliflerin bir anda harekete geçmesi açıkçası sürpriz oldu. Çünkü e, kimse beklemiyordu. Bölgedeki hiçbir kaynaktan, hiçbir e, haber sitesinden vesaire bunlar beklenmiyordu ve muhaliflerin de açıklaması şu oldu. Esad yönetiminin yaptığı hava saldırısı sonrası yetmiş bin sivil yer değiştirmek zorunda kaldı. Sivil kayıplar oldu. Biz de bu kayıplardan sonra Halep'e saldırdık. H T Ş'nin açıklaması bu yönde ve gece saatlerinde başlayan saldırı şu anda az önce de ifade ettim, Türkiye saatiyle saat on altı kırk yedi devam ediyor. Halep'te hala şiddetli çatışmalar sürüyor ve oradaki mevzilerdeki Esad güçleri hazırlıksız yakalandıkları ve ani bir geri çekilme yaptıkları için de muhaliflerin ilerleyişi çok hızlı. Yani yirmi dört saat olmadan dokuz yerleşim birimini ele geçirmiş olmaları, merkeze yaklaşık otuz kırk kilometrelik bir bölgede Yakınlık olarak bahsediyorum. otuz kırk kilometrelik bir yakınlıkta kontrolü ele geçirmiş olmaları Esad yönetimi için, Rusya için, İranlı Şii milisler için tehlikeli mi? Evet, tehlikeli. Çünkü muhalifler bu bölgede kalıcı olurlarsa buraya illaki bir e, kaynak aktarımı olacaktır. Diğer muhalif güçlerin buraya aktarımı olacaktır. Muhalifler Halep'i tutarsa elinden bırakmak istemeyecektir. Halep dediğimiz gibi çok stratejik bir nokta, çok kritik bir nokta ve bu kadar kısa sürede aslında batı ve kuzeybatısında kontrolü bir anda ele geçirmelerini belki de muhalifler bile beklemiyordu bu kadar hızlı ilerlemeyi. Bu hız, bu hızlı ilerleyiş sonrası Halep'in merkezine ilerleyip merkezde de kontrolü alıp belki de Şam yönetiminden Halep'i koparmak isteyebilirler. Fakat az önce de, az önce de ifade ettiğim gibi Şam yönetimi, yani Beşar Esad ve Rusya ve İran Halep'ten kolay kolay vazgeçmeyeceklerdir. Çünkü hem M beş karayolundan ötürü hem bölgedeki birliklerden dolayı, Türkiye'ye yakınlığından dolayı ve yine dediğimiz gibi çok stratejik bir nokta, Hatay'ın güneydoğusunda doğusunda bulunuyor. Bir noktada aslında e, Suriye'nin batı kanadında çok kritik bir nokta, stratejik önemi yüksek bir nokta Halep'in. Bu sebeple bir anda vazgeçmek de istemeyebilirler. Vazgeçmek istemedikleri için de bölgeye bir güç aktarılırsa burada şiddetli çatışmalar görebiliriz. Bizler de gelişmeleri sizlere anlık bir şekilde aktarmaya devam edeceğiz. Ee, özellikle şu anda Türkiye gündeminde bildiğiniz üzere Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in dün yaptığı açıklamalardan sonra biraz daha e, farklı bir gündem var. Orta Doğu gündeminden biraz e, çıkılmış durumda. Ülke gündemi. Bugün için söylüyorum tabii ki. Sonrasında yine belli başlı hem ekonomideki, spordaki gelişmeler var. Fakat bu gelişme aslında es geçildi demeyelim. Biraz arka planda kaldı. Belki de kimse bu kadar ilerleyeceklerini de tahmin etmiyordu muhaliflerin. Dediğimiz gibi sabah saatlerinde bir anda üç yerleşim yeri, öğlene doğru beş ila altı yerleşim yeri, köy, kasaba, bunlardan bahsediyorum. Ve akşam saatlerine gelindiğinde dokuz yerleşim birimini ele geçirdi muhalifler. Ve ilerleyişe de devam ediyorlar. Halep'in merkezine gitmeye devam ediyorlar. Ee, bu sebeple bu haber şu anda biraz da ön plana çıkmaya başladı yavaş yavaş. Gece saatlerinde tekrar dün gece olduğu gibi şiddetli çatışmalar olabilir. Belki bu kadar kısa sürede bu kadar büyük bir ilerleyiş sonrası muhalif güçlerin ilerleyişi yavaşlayabilir. Bölgeye e, Suriye ordusunun sevkleri olursa, yine Rusya'nın ve İran'ın sevkleri olursa bölgedeki ilerleyiş yavaşlayabilir. Veya bu adeta bunu nasıl diyeyim, yani şimşek bir yıldırım harekatı gibi diye diyebiliriz aslında. Bilenler bilir. Blitzkrieg. Bu yıldırım harekatı sonrası muhalifler bir anda belki de bu hızlı ilerleyişini devam ettirip belki merkeze gitgide, Halep'in merkezine gitgide daha da yaklaşabilirler. Gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz. Takipte kalın. Canlı yayınımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.